Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Türkiye münhasır bölge anlaşması yaptığı Libya'yı yalnız bırakmıyor. Türk İHA ve SİHA'larının gitmesiyle darbeci Hafter'e ağır darbeler vurulması sonrası sıcak bir gelişme daha yaşandı. Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait G sınıfı bir fırkateyn ve Sikorsky tipi bir helikopter Libya'nın El Kums limanı yakınlarında görüntülendi. Görüntülerle birlikte Türk Deniz Kuvvetleri'nin Misrata ve Trablus hattında deniz üssü kuracağı ifade edildi. Öte yandan Hafter güçlerinden alınan Vatiye askeri hava üssünün Türkiye'nin kullanımına verilmesi de gündemde. Hava üssüne Türk İHA ve SİHA'larının konuşlandırılması planlanıyor.